Dudakta iki problem olabilir. Yani genel hatlarıyla ya kontür sorunu var ya da hacim sorunu var ama daha tabii çok karşılaştığımız bizim hacim sorunudur. Ama hacim bazen kontürleri de bozulmuş olabilir dudakların ve bu şekilde doğal bir görüntü vermemiz için hem kontürü oluştururuz hem de hacmi veririz. Dudak dolgusu 6 ay 9 ay kalır. Bana birkaç hastam 12 ay kalan var, 1 sene kalan var. Ben böyle bir dolguyla henüz karşılaşmadım. Ben de istiyorum ama bu tamamen dolgunun malzemesiyle. Dudak dolgusu neden çabuk erir? Bir de bunu bilmek lazım. Yani 6 ay 9 ay aslında kısa bir süre değil ama yine de daha diğerlerine göre daha kısa. Çünkü çok sıcağa temas ediyor. Çay içiyorsunuz, kahve içiyorsunuz, sürekli hareket halinde bir yerdir ve oradaki dudak dolgusu daha yumuşak olduğu için ömür biraz daha kısadır diğerlerine göre.